Evet arkadaşlar, bugün salça yapımı nasıl olur evimizde bunu göstereceğim size. Böyle kilolarca ben kasalarca aldım domateslerimi. Başlayalım. Arkadaşlar domateslerimizi, biberlerimizi öncelikle güzelce yıkıyoruz. Domates ve biberlerimizi yıkadık. Arkadaşlar mutlaka biber kullanmanızı, kapya biber kullanmanızı tavsiye ederim. Hem lezzetli hem besleyici olması açısından. Şimdi bunları güzelce tenceremizin içine doğrayalım. Arkadaşlar biberlerimizi doğrarken şöyle içini boşalttıktan sonra, temizledikten sonra eğer vaktimiz varsa şu şekilde buralarını çıkartalım. Yani tamamen temizledikten sonra şu etli tarafını da mutlaka içine ekleyerek o şekilde kaynatalım. Bu oldukça besleyici bir yeri ve salçamızın daha bol olmasını sağlayacaktır. Doğrarken bu şekilde dörde bölmemiz yeterli olacaktır. Şöyle göstereyim. Dörde bölelim, yeterli. Ondan sonra kaynatmaya başlayalım. Domateslerimi doğrayarak ocağımın üzerine koydum. Şimdi kendi suyunu verirken, çünkü içinde hiç suyu yok, biraz altını kısalım. Bir şekilde suyunu versin. Ondan sonra içine biberlerini de koyacağım. Hep birlikte biraz kaynatacağım. Evet, biberlerimi de artık doğradım, içine koydum. Şöyle karıştırıyorum. Evde yapacağınız bu salçayın tencerenin dibi tutmaması için sürekli bu şekilde karıştırmanız gerekiyor. Aksi takdirde kabukları yanabiliyor ve istemediğimiz bir tat oluşabilir. Karıştıra karıştıra iyice haşlanmalarını sağlayalım. Domates ve biberlerimiz artık güzelce haşlandı. Şöyle şu kıvama gelecek. Buharı da çok fazla bu arada. Şimdi blender yardımıyla şöyle üstüne inceltelim. Blender'dan geçirdiklerimizi şöyle bir kap yardımıyla alalım. Süzgecimizin içine boşaltalım. Çekirdeklerinden ayıralım. Evet, kocaman bir tenceremi koydum ocağımın üstüne. İçine bir su bardağı sıvı yağ koydum. Yağ kızdıktan sonra içine şöyle püre haline getirdiğim, artık süzgeçten geçirdiğim domates salçamı alıyorum. Tencereme boşaltıyorum. Evet, domates soslarımızı döktük. Şöyle güzelce yağla birlikte karıştıralım. Yani artık bunu 5-10 dakikada bir sürekli karıştıra karıştıra pişireceğiz. Evet, çok zahmetli. Yaklaşık 3 saat kadar pişirmemiz gerekiyor. Yani koyu kıvamını aldığı zaman zaten göstereceğim sizlere. O kıvama gelmesi gerekiyor. Tuzunu sondan şöyle bir 15-20 dakika önce atacağız. İyice kaynadıktan sonra. Evet, artık kaynamaya bırakıyoruz. Evet, artık salçamız çok güzel oldu. Tuzunu da attık.
Şöyle bir karıştıralım. Kıvamını görüyorsunuz. Bir yarım saat daha kaynattık mı artık kıvamı tamam demektir. Kavanozlayıp kaldırabiliriz. Şimdiden herkese afiyetler dilerim. Evet arkadaşlar, salçalarımı çok güzel hazırladım, kavanozladım ve ters çevirdim. Üst üste koydum. Çünkü üst üste baskı yapacaktır ve kapakların atmasına engel olacaktır. Şimdi güzel bir çarşafla her tarafını kapatalım ve 48 saat boyunca hiç yerinden oynatmayalım. Bekletelim. Daha sonra düzgünce yerleştirebiliriz.